Herkese selam. Bugünkü konumuz Serdar Çetin kimdir? Serdar Yabancı Değilim videosunda bahsi geçen o meşhur Serdar Çetin kimdir? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şu hatırlatmayı yapayım. Ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmından linke ulaşarak siz de bu makaleye ulaşabilir ve kendiniz de okuyabilirsiniz. İşte o videoda bahsi geçen Serdar Çetin kimdir? Hiç merak ettiniz mi? Serdar Yabancı Değilim videosunda bahsi geçen Serdar yani Ertuğrul Emekçi'nin partneri aslen Adana Kozanlı'dır. 1975 tarihinde dünyaya gelmiştir. Boyu 1.80 olan Serdar Çetin 95 kilo ağırlığındadır. Hayır, anlamadığım şudur ki alttaki abi eşcinsel değil mi? Tecavüz mü ediyorlar abi sana, anlamadım ben. İstesen kolaylıkla oradan kurtulabilirsin. Ayrıca neden odaya gizli kamera yerleştiriyor ve bu videoyu topluma yayıyorsunuz? Gerçekten pes doğrusu. Bu da gazetecinin yorumu niteliğinde bir paragraf olmuş. Tekrar hatırlatayım. Ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmından bu makaleye ulaşabilir ve siz de bu makaleyi kendi imkanlarınızla okuyabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.